Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Modern Farm oynayacağız. Modern Farm'ı seviyorum. Sevdiğimiz için de ben de yapıyorum işte. Şimdi ekmek için traktör. Ne olan çok uygun. Gerçekçi oynayacağız tabii ki de. Çok gerçekçi oynamamız lazım. Yoksa video olmaz. Değil mi? Doğrudur. Geri gel. İşte patates, hem patates diyorum, turp ekeceğiz. Şu tarlalara ekeceğiz. Gerçekçi oynayacağız yani. Amaç bu. Traktör yürüyor gibi. Ama yürümüyor. Sağdan araba gelmiyor. Önünü kestik. Ya Modern Farm videosunu ben de seviyorum da. Çekmeyecektim videoyu. Şimdi çekesim geldi. Yani o yüzden çekiyorum. Şu önümdeki tarlaya yapsak. Bunu ekelim. Ekmek lazım da. İşte bakayım bu tarlama. Evet. Evet, en sevdiğim. Bu değil. Ronaldo. Ronaldo Mbappe geçti. Ronaldo gidiyor. Ronaldo geride kaldı. Şaka abi, sakin ya. Neyse ekelim şunu. Makinemiz burada. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Büyü. Büyü artık. Hızlı büyü. Büyümesi için ne yapmam lazım? Gübre olabilir. İşte daha oyuna yeni başladım. Ne yapayım? Yarın Miraç gelebilir. Evet, doğrudur. İşlevler. Yıkayabiliriz, mazot doldurabiliriz, otomatiğe verebiliriz. Yükü yok ki boşaltsak. Durum boştu. 3 metre şu an. Kaslar gitti bakayım. Neyse. Hepsini aç. Ne olduğunu görelim.
Ya şimdilik canım gezmek istiyor oyunda. Gerçekte değil. Ama işte araba nerede? Buradaymış. Bulduk arabamızı. Biraz içelim. Gez gez bir gez baba, gez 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 baba. 10.000 basan araba. Of abi kaç basıyorsun ya. Tarla da bizim şurada. Tamam, ilerleyelim. Bu kaç basıyor lan, çok hızlı. Baba. <laughs> Şimdi şuraya arabayı çekeceğim, çay kahve içeceğim. Sınır kapısı. Tabelaya bakacağım birazdan. Al sana deniz manzarası. Çok güzel. Al sana en güzel manzara. Dünyada hiç böyle bir manzara göremezsin. Deniz kıyı. Bu zaten kıllı bacak. Hemen bakayım ne yazıyor. Dikkat, go hot. Go hot enter. Nereden bir şeyler. Şuradaki tabelayı okuyamadım. Okuyacağım. Ne diyor? Oo. Bak. Baraj yükselebilir. Dikkatli ol diyor. Yani suyun içinde kalabiliriz. Çok doğru dedin abi. Neyse hemen devam edelim. <clears throat> Hemen basıyoruz. Amerika bayrağı var. Hemen yani DM at. Ay, neydi onun ismi? Ban atın. Amerika'ya ban atmayı unutmayın. Amerika'yı kışkırtalım. Kışkırtmak bizim işimiz. Burada neden bu var? Konuş lan araba, konuş. Niye siz hep aynı tarafa gidiyorsunuz? Konuşun arabalar. Niye aynı tarafa gidiyorsunuz? Konuşun lan. Konuşsan oğlum. Dönecek bak. Dönmedi. Fake atıyor beyefendi. Fake'leri ama ben yemem. Şimdi bunları birazdan keseceğim önünü. Şurada bayağı ilerleyeyim. Keseceğim bunların önünü.
Siz demek ki bana şekil şukul yaparsınız ha. Vay çakallar, size durduracağım oğlum yolda. Siz bekleyin. Size de makas atacağım yani. 80 basıyor araba. Sizin arabalarınızdan daha uzun. Bunların önünü keseceğim. Hepsi de duracak. Vardım yazıyor galiba. Siz gidin. Siz bekleyin. Sen şöyle bir yat aşağı. Sizin önünüzü ben keserim yani. Çok çok iyi. Ben sizin nereye gideceğinizi biliyorum. Biliyorum. Şuraya gidecekler. Ben buraya seyirciler. Siz şuradan gitme. Ne? Dur bir. Neyse ben böyle bir bekleyeceğim. Şunu alayım. Ya traktör oynamayı, oyunlarını çok seviyorum. Ama gerçekçi değil. Gerçekçi olmasını isterim ama telefon alayım da indireceğim FS20'yi. Of, bir güzel sarar ki. Ama oynayamıyorum işte. Bir keresinde çok güzel annemin telefonuna indirmiştim, oynuyordum. Ama hep kasıyordu. Büyüyünce ben. Lo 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 li lo lo. Yani büyüyünce alırım telefonu. FS20'yi indiririm ha, oynarım kütür kütür. Erik gibi. Oh be. Oynayasım var ama işte oynayamıyoruz. Baba. Şunu geri getir. Böyle kalsın. Arabaları durduracağız şimdi. Arabaların durmasını istiyorum. Çünkü onları bekletmeyi çok seviyorum. Farming Simulator 20'yi indirince silaj makinesi alacağım. Silaj yapacağım. Ortadan yapacağım. İşte sağlı sollu gideceğim. Gerçekçi olduğu için silaj makineleri falan alacağım. Kasmadan oynayacağım. Çok güzel olur ama daha çok var. Aa, bir araba gelmiş bile. Gelsin arabalar. Gel oğlum, gel gel. Hepiniz gelin de hepinizi bir ben götüreyim. Gel gel gel. Gel.
Hadi lan az daha gelin. Hadi. İki araba mı geldi sadece? Ya çok kızıyorum ya. Koşun abiler. Araba var ileride. Araba ne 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 ne. Ben şuradan gideyim, aklımda mermi keseceğim. Neyse gidelim gidelim. Bekleyin lan, şımarmayın oğlum. Şımarını döverim ha. Ne oldu lan? Nikolay. Sana koyun versin Nikolay. Bu hu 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 hu. Nikolay. Sana koyun versin Nikolay. Da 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 da. Hadi lan. Önünüzde duruyorum. Açıldı. Hadi. Hadi. Hadi az kaldı. Hadi. Yakaladım sizi. Yakaladım arabam sesini. O top top otomobilimiz yerli gel. Biri de gelsin dünya lideri. Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyonda. Bu ne lan? Düşen. Neyse düşene şarjda. Boş verin. Devam ediyoruz. Şu bir açılsa. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bunu biteceğiz. Bir dahaki bölümde bu meyveyi biteceğiz. İşte turpu bir dahaki bölümde biçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hadi bay bay.